Merhaba arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlerin ikinci testiyle çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuzda denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi bu ifademizde mesela x üzeri dört verilmiş. Biz ikinci dereceden denklemlerde mesela çarpanlarını ayırıyoruz. Bu ifadeyi şöyle düzenleyebiliriz. X karenin karesi diyebiliriz. Burada eksi yirmi dört yine x kare eksi yirmi beş eşittir sıfır. Daha sonra burada değişken değiştirerek x kare gördüğümüz yere t dersek eğer. Burası t'nin karesi eksi yirmi dört t eksi yirmi beş eşittir sıfır. Artık ikinci dereceden bir denklem olduğu çarpanlarını ayırabiliriz. Eksi yirmi beşe artı bir dersek çarpımları eksi yirmi beş. Çapraz çarptığımız zaman da eksi yirmi dört t geliyor. Dolayısıyla buradan çarpanlarını ayırdığımız zaman t eksi yirmi beş, t artı bir eşittir sıfır. Dolayısıyla köklerimiz yani t değerlerimiz yirmi beş ve eksi bir geldi. Şimdi bunlar t'nin değerleri ama biz x'in değerlerini arıyoruz. O zaman buradaki ifade de eşitleyeceğiz. X kare yirmi beşe eşit olduğu zaman x değerimiz beş olabilir, eksi beş olabilir. Bunun dışında x kare değerimiz buradan eksi bir geldi. Ama sonuçta bize gerçek sayılardaki kökleri demiş. X karenin eksi bir yapan hiçbir şekilde gerçek yani reel bir sayı yok. Dolayısıyla bunu sağlayan x değeri gelmeyeceği için sadece köklerimiz beş ve eksi beş gelmiş oluyor. İkinci soru denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi ifademizde x kare eksi üç x'ler burada dikkatinizi çekiyordur mutlaka. Bunlar aynı ifadeler. Direkt bunlara t dersek eğer, yani x kare eksi üç x'e t dediğimiz zaman burada direkt t'nin karesi eksi iki t eksi sekiz eşittir sıfır şeklinde sade bir hale getirdik ki çarpanlarına ayırmak daha kolay olsun. Buradan eksi dört artı iki şeklinde t'ye t şeklinde yazarsak buradan t'nin alabileceği değerler dört ve eksi iki geldi. Şimdi bize t'nin değil x'in değerlerini istediği için bu eşitlikte t yerine dört ve eksi iki yazarak x'i bulmaya çalışacağız. X kare eksi üç x dörde eşit. X kare eksi üç x eksi iki eşit. Buradan x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır geldi. Çarpanlarını ayırdığımız zaman eksi dörde artı bir şeklinde dersek x değerimiz dört ve eksi bir. Burada eksi iki eksi bir şeklinde yazmamız lazım ki çarptığımız zaman eksi üç gelsin. Çapraz çarptığımız zaman. Dolayısıyla buradan da x köklerimiz iki ve bir geldi. Bunu sağlayacak şık bakalım bir olması lazım. iki, eksi bir ve dört E şıkkı verilmiş. Üçüncü soruda denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi üstte ifadelerde mesela dört üzeri x ifadesi var. Burada da iki üzeri x var. Bunu şöyle düzenleyelim. iki üzeri x'in karesi dersek eğer burası yine aynı şekilde iki üzeri iki x'ten dört üzeri x'e eşit. iki üzeri x'in karesi yazdık. Eksi üç çarpı burada da iki üzeri x çarpı iki üzeri bir artı sekiz eşittir sıfır. Şimdi burada iki üzeri x'ler ortak ifadeler. Dolayısıyla burada yine değişken değiştirmesi yapalım. iki üzeri x'e t dersek eğer burada t'nin karesi. Burada üç çarpı ikiden eksi altı t geldi. iki üzeri x yerine t yazdım. Artı sekiz eşittir sıfır.
Çarpanlarını ayıralım. Eksi dört eksi iki şeklinde çarpanlarını ayırdık. T'ye t şeklinde. Çapraz çarptığımız zaman eksi altı t'yi de verdi. Dolayısıyla buradan t değerleri dört ve iki oldu. Şimdi t dediğimiz ifade iki üzeri x dörde eşitmiş. iki üzeri x ikiye eşitmiş. iki üzeri x'i dört yapan x değeri iki. Buradan da x değerimiz bir geldi. Dolayısıyla çözüm kümemiz bir ve iki oldu. Dördüncü soruda denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi şöyle yapalım. Payda eşitleyelim burada. X eksi beş ile burasını x artı bir ile çarparsak iki x eksi on, x eksi beş ile çarptığımız zaman iki x kare eksi on x eksi on x artı elli geldi. X artı bir ile x artı biri çarp, çarpacağız. X kare artı iki x artı bir gelecek. Bir de eksiyle de dağıtacağız burasını. Eksi x kare eksi iki x eksi bir. Payda da x artı bir ile x eksi beşin çarpımı var. Yani x kare eksi dört x eksi beş geldi. Eşittir bir. İçler dışlar çarpımından bu ifadeyi düzenlersek şimdi iki x kare eksi x kareden x kare geldi. Eksi yirmi x, burada da eksi iki x var. Eksi yirmi iki x artı kırk dokuz. Bu ifadeyle de biri çarptığımız zaman x kare eksi dört x eksi beş geldi. X kareler gitti. Eksi yirmi iki x'i bu tarafa alırsak on sekiz x. Eksi beşi bu tarafa alırsak elli dört. Buradan da x değerimiz üç geldi. Dolayısıyla çözüm kümesi üçtür diyoruz. Beşinci soruda denkleminin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi e, köklü olan ifadeyi tek başına bırakalım. Buradaki ifadeyi karşı tarafa alalım. üçü de bu tarafa. X eksi üç eşittir kök içerisinde x artı üç. Şimdi kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alırsak eğer, burada x eksi üçün karesinden x kare altı x artı dokuz. Kök x artı üçün karesini aldığımız zaman kare ile buradaki kök birbirini götürdü. Geriye x artı üç kaldı. Hepsini bir tarafa toplayalım. X kare buradan eksi yedi x artı altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak eksi altıya eksi bir. Dolayısıyla burası x x olduğuna göre x eksi altı, x eksi bir eşittir sıfır şeklinde çarpanlarına ayrıldı. O zaman buradan köklerimiz ne de, nelerdir? Burasını sıfır yapan değerler biri altı, biri de bir olduğuna göre köklerimiz bir ve altı geldi. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bir ve altıyı aldık ama köklü ifadelerde her zaman kökleri kontrol etmekte fayda var. Çünkü sağlamayabilir. Mesela x yerine bir yazdığımız zaman bir eksi x yerine bir yazdık. Kök dörtten dışarı iki diye çıktı. bir eksi iki üçe eşit değildir. Dolayısıyla bir köklerden biri değil. altıyı deneyelim. X yerine altı yazdık. altı eksi altı artı üçten dokuz kök dışına üç diye çıktı. altı eksi üç üçe eşit. Dolayısıyla o zaman tek bir kökümüz var. O da altıdır diyoruz. Altıncı soruda denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi mutlak değerlerdeki çözüm kümesi nasıl diyoruz biz? İçerideki ifade on olabilir ya da eksi on olabilir diyoruz. Yani x kare eksi üç x ifadesini ona eşitleyeceğiz.
X kare eksi üç x ifadesini eksi ona eşitleyeceğiz. Buradan x kare eksi üç x eksi on eşittir sıfır geldi. Çarpanlarını ayırırsak eksi beşe artı iki. Bu şekilde çapraz çarptığımız zaman da eksi üç x de elde ediyoruz. O zaman buradan köklerimiz beş ve eksi iki geldi. Buraya bakalım, x kare eksi üç x artı on eşittir sıfır dersek. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırsak mesela burada birine eksi yazmamız gerekiyor ki burada eksi gelsin. Çarpanlarına ayrılmıyor. Kontrol etmek amaçlı deltasını da kontrol edebiliriz. Delta eşittir b kare eksi dört çarpı a çarpı c'den delta zaten sıfırdan küçük geldiği için bu denklemden kök elde edemedik. O zaman tek köklerimiz var. Bu tek denklemden kök geldi. Eksi iki ve beş olacak şekilde denklemin çözüm kümesini bulmuş olduk. Yedinci soruda i sanal sayı birimi olmak üzere işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi eksi kırk dokuz ifadesini biz öncelikle şunu da hatırlatalım. Kök eksi bir ifadesi biliyorsunuz ki i'ye eşit. Karmaşık sayıları bu şekilde tanımlıyorduk. Kök eksi bir i'ye eşit olacak şekilde. Şimdi kök eksi kırk dokuz ifadesini şöyle yazacağız. kırk dokuz çarpı eksi bir dersek burasını. Aynı şekilde kök eksi seksen biri seksen bir çarpı eksi bir. Şöyle parantez içine alalım. Aynı şekilde yüz kırk dört çarpı eksi bir şeklinde ayırdık. Köklerde ayrı ayrı çarpmalar yapabiliyoruz biliyorsunuz. Yani kök kırk dokuz çarpı kök eksi bir olarak yazabiliriz. Aynı şekilde kök seksen bir çarpı kök eksi bir olarak yazdık. Kök yüz kırk dört çarpı kök eksi bir. Kök eksi birin zaten i olduğunu biliyor olmamız lazım karmaşık sayılardan. Dolayısıyla burası i ise burası kök kırk dokuzdan yedi i geldi. Eksi kök seksen bir dokuz. Burada da yine aynı şekilde i geldi. Kök yüz kırk dörtte on iki. Buradan da i geldi. O zaman burada eksi iki i artı on iki i'den cevabımız on i gelmiş oluyor. sekizinci sorumuzda denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi x kare bize denklemin çözüm kümesini burada isterken reel sayılarda, gerçek sayılarda gibi bir ifade kullanmamış. Sadece çözüm kümesini bulacağız. X kare x'i tek başına bırakmamız lazım. X kare eşittir. Buradan eksi yirmi beş geldi. Şimdi normalde denklemin eğer gerçek sayılarda çözüm kümesini istemiş olsaydı bu denklemi sağlayan hiçbir kök olmazdı reel sayılarda. Çünkü hiçbir sayının karesi negatif bir sayı olmaz. Ama bu denklemin bütün reel sayılarda bütün çözüm kümesini istediğine göre karmaşık köklerini de bulabiliriz biz bunun. Dolayısıyla buradaki x kare ifadesini bulmak için her iki tarafın kare kökünü alırsak x değerimiz buradan kök eksi yirmi beş olacak. Dolayısıyla x değerini için burada ne diyoruz? Artı ya da eksi kök eksi yirmi beş. Kök eksi yirmi beşte biraz önce açtığımız gibi kök yirmi beş çarpı kök eksi bir olarak açacağız. Artı ve eksi kökleri gelecek. Buradan kök beş, kök yirmi beşten beş geldi. Burası da i. Yani artı beşi eksi beşi kökleri olacaktır. X yerine mesela beşi yazdığımız zaman beş i'nin karesi yirmi beşe eşit olmalı. Kontrol edelim.
Burada pardon eksi yirmi beşe eşit olmalı karşı tarafa gönderdiğimiz zaman. beşin karesi yirmi beş, i'nin karesi de eksi birdir biliyorsunuz. Dolayısıyla eksi yirmi beşe eşit oldu. Aynı şekilde eksi beş i için de geçerli. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi beş i'yi eksi beş i'dir. Bize deseydi denklemin reel sayılardaki çözüm kümesi demiş olsaydı o zaman cevabımız boş küme olacaktı. Ona da dikkat edelim. Dokuzuncu soruda i kare eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi i'nin kuvvetlerini biz biliyoruz ki dört seferde bir tekrar ediyordu. Mesela i üzeri sıfırı alsak i üzeri sıfır bir, i üzeri bir i, i üzeri iki eksi bir, i üzeri üç eksi i, i üzeri dört i üzeri sıfır ile aynıydı. O da yine aynı şekilde bir geliyordu. Yani dört seferde bir i üzeri sıfır almasak mesela birden dörde kadar her dört seferde bir bu ifade sıralama tekrar edecek. İ üzeri yirmi altı, o yüzden dört seferde bir tekrar ettiği için kuvvetleri her zaman dörde bölüyoruz. Kalanın üzerinden gideceğiz. yirmi altıyı dörde böldüğümüz zaman kalanımız iki. O yüzden burasını i kare olarak düşüneceğiz. seksen beşi yine aynı şekilde dörde böldüğümüz zaman seksen beş mesela seksen dört dördün katıdır. Dolayısıyla buradan kalan bir oldu. İ üzeri bir. bin dokuz yüz altmış üçü yine aynı şekilde dörde böleceğiz. dörde bölme kuralı biliyorsunuz son iki basamağı dörde bölmemiz yeterli. Yani altmış üçü dörde böldüğümüz zaman buradan da üç gelecek. Dolayısıyla burası i üzeri üçe eşit oldu. İ üzeri ikinin eksi bir olduğunu biliyoruz. İ üzeri bir, birinci kuvveti i zaten. İ üzeri üç de eksi i. Dolayısıyla eksi ile artı i gitti. Cevabımız eksi bir geldi. onuncu soruda n bir doğal sayı ve i kare eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Şimdi dört seferde bir tekrar ettiğini biliyoruz. İ'nin dördüncü kuvveti ne biraz önce söylemiştik birdi. İ'nin herhangi bir dördüncü kuvveti yine aynı şekilde bire eşit olacak. Burada mesela dikkat ettiyseniz sekiz n, on iki n, dört n hep dördün kuvvetleri var. Bunları üslü sayılardan öncelikle şöyle bir ayıralım. İ üzeri sekiz n çarpı i üzeri beş. Eksi i üzeri on iki n çarpı i üzeri eksi üç. Artı i üzeri dört n çarpı i üzeri on bir. Şimdi i üzeri sekiz n, sonuçta sekiz n dördün bir katı olduğu için dördün katı olan her ifade için mesela i üzeri sekiz de yine aynı şekilde bire eşit. İ üzeri on iki de yine aynı şekilde bire eşit. Dolayısıyla sekiz n de dördün bir katı olduğu için i üzeri sekiz n ifadesi bire eşit geldi. İ üzeri beş de beşi dörde böldüğümüz zaman kalan bir olduğu için burası i üzeri bir. Eksi yine aynı şekilde i üzeri on iki n on iki n sonuçta dördün katı olduğu için burası yine bir oldu. İ üzeri eksi üç olarak kalsın. dört n yine aynı şekilde dördün kuvveti olduğu için i üzeri buradan i üzeri dört n değeri bire eşit pardon. Çarpı i üzeri on bir. on biri dörde böldüğümüz zaman kalanımız üç oldu. Şimdi burada bir çarpı i üzeri birden i geldi.
Burada eksi, şimdi i üzeri eksi üç, onu şöyle düşünelim. Eksi üç ifadesini pozitif hale getirmek için her, her dört seferde bir tekrar ettiği için buna dörtleri ekleyerek ne kadar sürede e, pozitife geçene kadar dörtleri eklemeye devam edeceğiz. Mesela eksi üçe dört eklediğimiz zaman i üzeri bir oldu. Pozitif hale geldi. İ üzeri bir değeri de i'ye eşit zaten. Mesela burası i üzeri yedi olmuş olsaydı bir tane dört eklediğimiz zaman pozitife dönmüyor. Bir tane daha dört eklersek aynı şey, aynı zamanda i üzeri bire eşit olacak. Burada topladığımız zaman i üzeri bir oldu. Pozitife döndüğüne göre bıraktık. Aynı şekilde burada da öyle yaptık. Dolayısıyla bu, burası i üzeri birden dolayı i'ye eşit oldu. Şu kısım i, burada eksi vardı. Eksi i geldi. Artı i küp. I küpün de zaten biraz önce yazmıştık. Eksi i'ye eşitti. Burada i'ler gitti. Buradan da eksi i cevabı geldi. on birinci soruda a ve b birer reel sayı, i kare eksi bir olduğuna göre z bir z iki eşittir demiş bize. z bir ile z iki vermiş. Buna göre a ve b'nin toplamını istiyor. Şimdi burada aynı e, karmaşık sayılarda eşitlik yaparken polinom eşitliği, fonksiyonlarda eşitlik gibi düşünerek burada e, karmaşık sayılarda şunu yapacağız. Reel sayıları reel sayılara, imajiner kısımları imajiner kısımlara eşitleyeceğiz. Mesela z birin reel kısmı üç a eksi bir, z ikinin reel kısmı eksi yedi. üç a eksi bir eksi yediye eşit. üç a eşittir buradan eksi altı, a değerimiz de eksi iki geldi. Aynı şekilde imajiner kısım imajiner kısmı eşit olacak. Yani i'nin katsayısı buradaki i'nin katsayısına, yani b eksi iki eşit olacak. Buradan da b değerimiz yedi geldi. A ile b'nin toplamını istediği için de cevabımız beş oldu. on ikinci soruda m ve n birer tam sayı, i kare eksi bir olmak üzere z sayısı verilmiş ve z'nin eşleniğinden bahsediliyor. Şimdi z'nin eşleniği için mesela z a artı b i olmuş olsaydı z'nin eşleniği neydi? Burada imajiner kısmın işaretini değiştiriyorduk. Yani a eksi b i. Dolayısıyla reel kısmında hiçbir değişiklik yok. Şimdi reel kısmı, buradaki reel kısım üç, buradaki reel kısım n eksi iki. Bunlar yine birbirlerine eşit olacak. Bunlarda bir değişiklik yapmıyoruz. N değeri buradan beş geldi. İmajiner kısımda da m eksi bir iken kuvvetin burada katsayının daha doğrusu eksiyle çarparak buradaki sayıyı eşitleyeceğim. Çünkü b iki eksi b. O zaman m eksi bir verildiyse bunun eksi ile çarptığımız zaman eksi m artı birin beşe eşit olması gerekiyor. Buradan eksi m eşittir dört. M değeri de eksi dört geldi. Dolayısıyla m ile n'nin toplamından cevabımız bir oldu. on üçüncü sorumuzda kökleri üç ve eksi yedi olan ikinci dereceden denklem hangisidir demiş. Şimdi kökler bunlar ise köklerin mesela şöyle bir ifademiz vardı bizim, x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Kökler toplamını buraya yazacağım. Kökler çarpımını da buraya yazacağım.
Kökler toplamına bakalım. Kökler toplamımız x bir artı x iki eksi b bölü a'ya eşitti biliyorsunuz. Dolayısıyla burada denklemde bize verilmemiş ama direkt x bir x ikiyi vermiş. Bunu kullanmayacağız. Bu sefer bunu kullanacağız. Köklerden biri üç, biri eksi yedi olduğuna göre üç ile eksi yedinin toplamından eksi dört geldi. T yerine eksi dört yazacağız. Kökler çarpımında x bir çarpı x iki. O da c bölü a'ya eşitti ama burada c bölü a'yı değil x bir çarpı x ikiyi kullanacağım direkt. Çünkü kökleri vermiş. üç ile eksi yedinin çarpımından c, ç yerine de eksi yirmi bir yazacağız. Şimdi buradaki ifademizde o zaman yazalım. X kare eksisi kalıp olarak eksi her zaman var. Eksi yazdık. T yerine eksi dört yazacağız. Eksi dört buradaki eksiyle birlikte artı dört x oldu. Ç yerine de eksi yirmi bir yazdık. Eşittir sıfır. O zaman şıklara bakalım. Buradan x kare artı dört x eksi yirmi bir E şıkkında verilmiş. on dördüncü soruda köklerinden biri beş artı üç i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklem hangisidir? Şimdi köklerinden biri karmaşık bir ifade ise diğer, diğer kökü de bunun eşleniğidir. Yani beş artı üç i ise bir tane kökü, diğeri de beş eksi üç i'dir. Yine biraz önce yaptığımız gibi x kare eksi tx artı ç ifadesinde yerleştireceğiz. X kare eksi, şimdi t dediğimiz ifade kökleri toplayalım. T eşittir beş artı üç ile beş eksi üç i'yi toplarsak üç i'ler gidecek. beş artı beşten on gelecek. T yerine on yazdık. Eksi on x oldu. beş artı üç ile beş eksi üç i'yi çarpmamız lazım. Çarptığımız zaman beş ile beş çarptık yirmi beş. beş ile üç i eksi üç i'yi çarptık eksi on beş i. üç ile beşi çarptık artı on beş i. üç i ile eksi üç i'yi çarptık eksi dokuz i kare. on beş i'ler gitti zaten yirmi beş. Şimdi eksi dokuz i kare var. İ kare zaten eksi bir olduğu için burası artı dokuz geldi. Dolayısıyla topladığımız zaman da otuz dört geldi. Ç yerine de otuz dört yazacağız. Artı otuz dört eşittir sıfır. Buna göre şıklarda x kare eksi on x artı otuz dört D şıkkında verilmiş.